Alo. Ha, ha benim. Nasılsın hatun?
Gelmiyor musun daha?
Yoldayım. Geliyorum. Peki Bürgün nasıl? Ateşi var mı hala?
Üç dört saattir iyi gibi inşallah. Ben de uyumuşum.
Uyu tabii. Helak oldun sen de. Peki bulantısı ne alemde? Kusuyor mu hala?
Anlamıyorum ki Salih. Konuşsa, anacığım benim şuyum var dese bileceğim. Yok.
Yapma şimdi Safiye. Ağlama artık.
Dayanamıyorum Salih. Allah beterinden saklasın ama zor geliyor. Zor geliyor Salih.
Ben bir buçuk iki saate gelirim Safiye. Sen de uyu artık ne olursun. Hadi canım.
Tamam.
Bozulacak zamanı buldu namussuz. Herifin minibüsü de kendisi gibi. Meymenetsiz.
Heh, oh be. Geldik işte. Yüz okka mısın be kadın? Belim koptu be. Hasta dediğin incelir de dal gibi olur biraz. Bizimki tam aksine. Öldün mü be? Şşt, alo! Yetti be. Buradan geçen biri alır seni. Ondan sonra da ne hali varsa görsün. Yok. Burada ölür kalırsan evden çıkmış, nasıl geldiyse gelmiş derim. Yaşlılık işte. Bunadı filan derim.
Beni eve götür oğlum. İnsan anasına bunu yapar mı?
Ne hayrını gördük be? Bırak kolumu. Tüh lan. Gördün mü bak. Ses çıkarma, otur.
Allah Allah.
Ulan gitsene be. Ne maydanoz herifler var ya.
Hayırdır arkadaş? Hasta mı?
Ha hasta. Birazdan gelir bizim minibüs.
Ya iyi de üşür bu kadıncağız burada. Ben bırakayım sizi istersen.
Sağ ol arkadaş ya. Sana da zahmet vermeyelim.
Olur mu canım? Gelin hadi.
İyi madem. Hadi anacığım hadi kalkalım gidiyoruz. Hop hadi.
Gel.
Ah evladım, evladım, ah evladım.
Geç.
Artık dürsün be kızım. Dürsün artık şu. Bir kelime konuşsan, bana bir anne desen, bir şey.
Ya arkadaş sana da çok zahmet verdik ama şurada bir yerde birkaç dakika dursan.
Teyze için mi? Olur olur.
Yok benim için.
Ha, ha. Tamam tamam.
Kusura bakma Allah aşkına.
Ya olur mu canım? Buyur.
Sağ olasın. Ben hemen gelirim anacığım.
Gitme İsmail, yapma. Bırakma beni, bırakma.
Yok teyze. Gelecek hemen. Hemen gelecek. Allah Allah.
kırk dakika oldu be. Hey ya Rabbim ya.
O gelmeyecek. Beni de indir şuraya. Sen yoluna git evladım.
Ama nasıl gelmez? Olur mu öyle şey?
Beni başından savmak için getirdi zaten. Sen beni dinle. İndir beni şuraya.
Olur mu öyle şey teyze? Gideceğiz o zaman. Şehre girince de polise molise bir danışırız bakalım. Ha? Teyze be. Önce hastaneye mi uğrasak bir ha? Çok iyi görünmüyorsun. Çok mu ağrın var teyze?
Yok değil.
Ama yüzün solmuş.
Söylemesi ayıptır ama.
Nedir teyze?
Açım ben. Açım.
Ne?
Açlıktan.
Nasıl acıkmış Salih, nasıl? Üç kere doldurdum kaseyi.
Yesin ya. Yazık.
Polise sabah mı götürürsün?
Evet, öyle yapayım diyorum.
Tamam, olur.
Senin giysilerden verirsin üstüne başına. Olmazsa bir de yıkanır paklanır.
Hı?
Sabah ilk iş...
Neler var dünyada Salih. Adam öz annesini yol kenarına, hani öyle kedi savar gibi. Tövbe tövbe.
Sorma. Dehşet vallahi, dehşet. Bir gün ne yapıyor?
Üstünü hafif örttüm. Kitap mitap karıştırıyordur şimdi.
Bir bakayım ben.
Hı hı.
Nasılsın kızım? Nasıl oldun? Yarın bir kontrol daha yaptıralım sana. Bir teyze var mutfakta. Gördün mü onu? Hayatta olsaydı babaannen de o yaşlarda olacaktı. Bir ara tanış onunla. Olur mu kızım? Canım.
Böyle işte kızım. Beni her kapı dışarı ettiğinde geri dön. Orası benim evim dedim. Taş taşıdım ben sırtımda. Sövdü olmadı, dövdü gene olmadı.
Dövdü mü?
Dövdü ya, dövdü ya.
Ulan neler var be. Vicdansız herif.
Sonunda baktı olacak gibi değil, attı gitti işte. İstedi ki kaybolayım, ölüp gideyim.
Üzülme artık teyze. Olan olmuş. Bir yolu bulunur elbet. Hadi kalk. Sana giyecek bir şeyler ayarlayalım. Sonra da yatar dinlenirsin. Ha? Bak. Birgül, bu da bizim kızımız Birgül.
Maşallah, maşallah. Ne dedin adını?
Birgül.
Ne güzel, ne hoş. Gül gibi maşallah.
Gel kızım, gel bak, teyzeyle tanış.
Gel.
Gel kızım hadi.
Kaç yaşındasın bakayım?
O pek konuşmaz. İşte... Hadi giyecek bir şeyler bakalım sana.
<laughs> Tamam. Adresi yazdım ben teyze. Bir gidip soralım bakalım derdi neymiş. Tamam mı teyzeciğim?
Sizi de perişan ettim evladım ben.
Yok canım. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Sağ olasın. Polise molise uğramadan bir soralım bakalım oğluna. Belki başka bir şeydir. Belki gelip alayım falan der.
Öyle tabii canım. Bir gün daha eğlensin. Ne çıkar?
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Gece bir bebek kalkmış gelmiş yanıma. Beni o kadar güzel uyuttu ki. Çok güzeldi, çok. Kızı. Senin gibi altın kalpli bir kızın konuşmaması. Çok yazık. Keşke konuş.
Neler kaynatıyorsunuz bakalım?
Hiç konuşuyorduk kızımla.
Keşke konuşsaydı. Tek bir kelime etseydi.
Neden konuşmuyor?
Bilmiyoruz ki. Üç dört yaşına kadar şakıyan çocuk sonra sustu aniden. Gitmediğimiz yer kalmadı. Okuması, yazması, duyması, her şeyi çok iyi. Ama ağzını açıp da bir kelime etmiyor.
Ne yazık.
Hastalanıyor sık sık. Yemiyor. Hani yese de silah zoruyla. Kendime kızıyorum çoğu zaman. Salih'le bana. Biz ne yaptık acaba diye.
Allah hayra çıkarsın bakalım. Kendine haksızlık etme kızım.
Zaten köylü de yaka silkmiş. Sen arıyorsun ama inşallah dönmez. İstanbul'un hangi batakhanesindedir kim bilir dediler.
Allah Allah.
Ya üzülme teyze. Doğrusu bulunsa da sana ondan fayda yok. Öyle anlaşılıyor.
Ne yapacağız?
Ne yapalım? Ya polise ya kaymakamlığa kalkıp gideceğiz işte. Bu durumu anlatacağız. Böyleyken böyle. Bakalım artık.
Yarın gidiversin be. Yazık.
İyi ya. Nasıl istersen.
Salih, Salih kalk, kalk Salih. Birgül yok.
Ne? Ne oldu?
Birgül yok, gitmiş.
Ha?
Hiçbir yerde yok. Odalarda, bahçede, hiçbir yerde yok. Kadın da yok. Yaşlı kadın. Kadın mı götürdü Salih? Nerede bunlar?
Bilmiyorum ki. Nereden de getirdim o kadını eve? Sokağın bir yönüne sen git, diğerine ben.
Ya sonra?
Bulan eve gelsin.
Tamam.
Kızım nerede?
Kızım mı? Ne oldu ona?
Seninle değil mi ha? Doğru söyle, ne yaptın ona?
Ben, ben ona ne olduğunu bilmiyorum.
Gel benimle. Dua et de bulunsun. Yoksa hesabını sorarım senden. Yürü. Yürü. Yürü dedim, yürü.
Her yere baktım Salih. Yok, yok. Polisi ara Salih hemen ne olur. Ne yaptın ona ha? Ucube ne yaptın ona?
Dur.
Kızım ben...
Safiye dur. Ne olduğunu bilmiyoruz henüz.
Evime aldım seni. Karnını doyurdum nankör.
Tamam.
Yaşlı cadı.
Dur.
Kızım dinle.
Eğer ona bir şey yapmışsan, eğer o gelmezse öldürürüm seni, anlıyor musun?
Anne.
Kızım.
Birgül, kızım.
Ne oldu sana kızım?
Neredeydin sen? Ne oldu sana kızım? Ne yaptı bu sana? Ama, ama bir dakika. Sen, sen anne dedin bana. Duydun değil mi Salih?
Duydum.
Canım benim. Canım. Yavrum.
Sabah rahatsız olmayasınız diye gün doğmadan çıktım ben. Ona öyle bir kötülük yapabilir miyim hiç? Allah korusun, Allah korusun.
O gitmesin anne. O gitmesin.
Esma teyze, şey, kusura bakma. Birgül öyle kaybolunca...
Sana kızmadım kızım, kızar mıyım hiç? Kendi evladımın yapmadığını yaptınız siz bana. Allah razı olsun evladım.
Gidiyor musun?
Fazla bile kaldım kızım. Gidiyorum tabii.
Birgül istiyor seni.
Çocuktur, ister. Ama kafi derecede yük oldum size.
Konuşuyor artık Esma teyze, konuşuyor. Gel, sofrayı birlikte kuralım. Hadi. Sen, ben, Birgül. Hadi. Ne olur. Hadi.
Hadi bakalım. Allah'a ısmarladık.
İşin ne zaman biter? Kaçta dönersin?
Bilmem ki hanım. Yola çıkanın işi Allah'a kalmış. Geçen defa bir büyük anne bulduk. Bakarsın bugün de bir dedeyle gelirim ha.
Salih.
Heh.
Ne diyeceğim? Polise molise gitmeyiver ha?
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.